Sevgili MysticVision ailesi, 2025 Şubat ayının kozmik enerjilerini ve gökyüzü olaylarını keşfedeceğimiz bu videoya hoş geldiniz. Bu ay, gezegenlerin dansı hem bireysel hem de kolektif düzeyde hayatlarımızı derinden etkileyecek. Gökyüzünün sunduğu bu enerjileri nasıl değerlendirebileceğinizi, hangi günlerde dikkatli olmanız gerektiğini ve hangi fırsatların kapınızı çalabileceğini sizlerle paylaşacağız. Merak ettiğiniz burç yorumlarını ise açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Her burcun bu ay yaşayacağı özel deneyimler, fırsatlar ve dikkat etmesi gereken noktalar orada sizleri bekliyor. Bu videoda verdiğimiz bilgiler ışığında siz de ayın enerjilerini en iyi şekilde değerlendirerek hayatınızı olumlu yönde şekillendirebilirsiniz. Şimdi gelin, Şubat ayında bizi neler bekliyor, hangi günler ön plana çıkıyor, hep birlikte göz atalım. Keyifli seyirler. Şubat'ın zengin takvimi her güne ayrı bir anlam ve derinlik katıyor. Ayın açılışını, modern çağın olmazı olan şifre değiştirme günü ve Türk müzik tarihinin efsanevi ismi Barış Manço'yu anarak yapıyoruz. 4 Şubat'ta Dünya Kanser Günü ile sağlık farkındalığımızı yükseltirken, 6 Şubat'ta Hatay depreminin derin izlerini ve dayanışmanın gücünü hatırlayacağız. 9 Şubat'ta hem Dünya Sigarayı Bırakma Günü hem de Güvenli İnternet Günü ile bedensel ve dijital sağlığımıza odaklanacağız. 2025'in Şubat ayı, astrolojik açıdan adeta bir kozmik karnaval sunuyor. 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek muhteşem Dolunay, içsel potansiyelimizi açığa çıkaracak. Bu güçlü gök olayını, 13 Şubat'ta Berat Kandili'nin manevi atmosferi takip edecek ve hemen ardından 14 Şubat Sevgililer Günü'nün romantik aurasıyla harmanlayacağız. 16 Şubat İnovasyon Günü ile yaratıcı vizyonumuzu genişletirken, 21 Şubat Dünya Anadil Günü kültürel kodlarımızı kutlayacağız. Ayın finalinde 28 Şubat'ta Balık Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile metamorfoz sürecimizi taçlandıracağız. Kozmik sahne bu ay benzersiz bir performansa ev sahipliği yapıyor. Balık burcunda kümelenen gezegenlerin yarattığı kolektif bilinç dalgası, toplumsal paradigmaların değişimine öncülük ediyor. Mars'ın 26 Şubat'ta sona erecek retrosu, uzun süredir bekleyen projelere ve girişimlere ivme kazandıracak. Mutabil, değişken burçlar olan İkizler, Başak, Yay ve Balık için bu periyot kader noktalarına işaret ediyor. Tabiatın şifa sofrası bu ayda bereketini konuşturuyor. Pırasa, ıspanak, karnabahar, kereviz, Brüksel lahanası gibi vitamin deposu sebzeler mutfaklarımızı şenlendirecek. Portakal, greyfurt, mandalina, kumkuat, avokado gibi antioksidan zengini meyveler bağışıklığımızı güçlendirecek.
Denizlerin lezzet elçileri kalkan, palamut, levrek ve midye en optimum dönemlerinde gastronomi dünyamıza renk katacak. Şubat ayının etimolojik DNA'sı, Roma arınma tanrısı Februus'a uzanıyor. Bu yıl aynı zamanda İslami takvimde Şaban ayına denk gelmesi, spiritüel farkındalığımızı derinleştirecek. 31 Ocak 2025'te başlayan Şaban ayı, 3 ayların ikincisi olarak ruhsal arınma ve yükselme fırsatı sunuyor. İş dünyasında özellikle finans teknoloji ekosistemi için değişim rüzgarları tornado etkisi yaratacak. 1 ve 9 Şubat arası metropollerin kronik sorunları mercek altına alınırken, 12 ve 25 Şubat periyodu stratejik kararların alınacağı bir zaman dilimi olarak öne çıkıyor. Mars retrosunun sonlanmasıyla yaklaşık 70 günlük stagnasyon yerini dinamik bir momentuma bırakacak. Kıymetli MysticVision ailesi, 2025'in bu en kompakt ayında gökyüzü adeta kozmik bir doğum sancısının habercisi. Sosyal kodların yeniden programlanacağı, duygusal zekanın derinleşeceği ve radikal transformasyonların yaşanacağı bu periyotta öz keşif yolculuğunuz için ideal bir zaman penceresi açılıyor. Balık burcunda konumlanan gezegenler, ezoterik sırların çözüleceği, değişimin kaçınılmaz olduğu bir döneme işaret ediyor. 2025 Şubat ayının trend analizi, değişimin rüzgarları ve yeni normaller, Şubat ayı gökyüzündeki yoğun balık burcu etkisiyle birlikte toplumsal dinamiklerde önemli değişimlere sahne oluyor. Bu ay özellikle dijital dönüşüm ve sürdürülebilir yaşam alanlarında çarpıcı gelişmelere tanık olacağız. Gezegensel enerjiler bazı alanların yükselişini desteklerken, bazı geleneksel yaklaşımların da geri planda kalmasına neden oluyor. Yükselen trendler, geleceğin ayak sesleri. Finans dünyası bu ay adeta bir rönesans yaşıyor. Merkez bankalarının faiz politikaları, küresel ekonominin nabzını tutarken, kripto para piyasaları ve blockchain teknolojilerinde devrim niteliğinde gelişmeler bekleniyor. Fintech uygulamaları günlük hayatımıza daha fazla entegre olurken, sürdürülebilir yatırım araçları yatırımcıların radarına giriyor. Dijital ekosistemde yapay zeka rüzgarları esiyor. Eğitim platformları sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle zenginleşirken, siber güvenlik çözümleri de evrim geçiriyor. Özellikle dijital kimlik doğrulama sistemleri ve troll hesaplarla mücadele konusunda yenilikçi yaklaşımlar dikkat çekiyor. Enerji sektöründe yeşil devrim hız kazanıyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımlar artarken, atık yönetimi ve çevre koruma projeleri de ön plana çıkıyor. Akıllı şehir uygulamaları ve karbon ayak izi azaltma projeleri sürdürülebilir bir gelecek için umut vaat ediyor. Spor dünyası da değişime ayak uyduruyor.
Kulüpler altyapı tesislerine yönelik yatırımlarını artırırken, e-spor platformları yeni bir endüstri standardı oluşturuyor. Sürdürülebilir spor tesisleri ve gençlik akademileri, geleceğin sporcularını yetiştirmek için modernize ediliyor. Yaşam tarzında sadelik ve bilinç ön planda. Minimalist yaşam felsefesi günlük rutinlerimizi şekillendirirken, dijital detoks uygulamaları mental sağlığımızı korumaya yardımcı oluyor. Sürdürülebilir moda ve geri dönüşüm projeleri tüketim alışkanlıklarımızı yeniden tanımlıyor. Gerileyen trendler, değişimin gölgesinde kalanlar. Geleneksel ticaret modelleri bu ay zorlu bir sınavdan geçiyor. Klasik alışveriş merkezleri ve büyük mağazalar dijital dönüşümün gölgesinde kalırken standart perakende mağazacılığı da kan kaybediyor. Kalabalık kapalı mekan aktiviteleri yerini daha kişiselleştirilmiş deneyimlere bırakıyor. Turizm sektöründe de paradigma değişiyor. Klasik otel konseptleri ve kitlesel turizm aktiviteleri cazibesini yitirirken, geleneksel restoran ve kafeler yenilenme ihtiyacı hissediyor. Standart paket turlar yerini kişiselleştirilmiş seyahat deneyimlerine bırakıyor. E-ticaret dünyası da evrim geçiriyor. Kontrolsüz internet alışverişi ve bilinçsiz tüketim alışkanlıkları yerini daha sürdürülebilir ve bilinçli yaklaşımlara bırakırken, güvenilirliği düşük online platformlar elenmeye başlıyor. Bu trend analizi, Balık burcundaki yoğun gezegen diziliminin yarattığı kolektif bilinç dalgasıyla şekilleniyor. Özellikle sürdürülebilirlik, dijitalleşme ve minimalizm temalarının ön plana çıktığı bu dönemde, bilinçli tüketim ve teknolojik entegrasyon arasında denge kuran yaklaşımlar önem kazanıyor. Şubat ayı, geleneksel sistemlerden yenilikçi çözümlere geçiş sürecinde kritik bir dönüm noktası olarak karşımıza çıkıyor. Unutmayın ki bu değişim dalgası sadece bir ay ile sınırlı kalmayacak, gelecek yılların da şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak. Bu dönemde adaptasyon yeteneğimizi geliştirmek ve değişime açık olmak başarının anahtarı olacak. Sevgili MysticVision ailesi, asla unutmayın ki değişim evrenin tek değişmez yasasıdır. Ve bu ay hepimiz için yeni başlangıçların, içsel keşiflerin ve toplumsal metamorfozun katalizörü olacak. Her zorluk yeni bir fırsatın kapısını aralarken astrolojik pusulayı takip ederek kendi destanımızı yazmaya devam edeceğiz. Bu kozmik dans bizleri daha derin bir farkındalığa ve kolektif bilincin yüksek frekanslı alanlarına taşıyacak. Bu ay en çok hangi gezegen geçişinin sizi etkileyeceğini düşünüyorsunuz? 12 Şubat'taki Aslan Dolunay'ını nasıl değerlendirmeyi planlıyorsunuz? Şubat ayının trend analizinde bahsettiğimiz değişimlerden hangisi hayatınızda şimdiden kendini göstermeye başladı?
Balık burcunda kümelenen gezegenlerin getireceği spiritüel dönüşüme hazır mısınız? Yorumlar bölümünde düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Her birinizin perspektifi MysticVision ailemizi zenginleştiriyor. Ayrıca gelecek videolarda görmek istediğiniz astrolojik konuları da belirtebilirsiniz. Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yeni aydaki kozmik yolculuğumuzda ilk siz haberdar olun. Şubat ayının astrolojik rehberi için 3 ayrı gökyüzü hareketini paylaşacağım. Venüs Koç burcunda, Merkür Kova burcunda ve Dolunay Aslan burcunda bu üç gökyüzü etkilerini hazırlıyorum, takipte kalın. Gökyüzü sadece bir harita sunar. Ama o haritada nasıl ilerleyeceğinize karar veren sizsiniz. Bu ay size sunulan fırsatları değerlendirirken, içsel pusulanızın ve sezgilerinizin rehberliğinde hareket edin. Işığınız her daim parlak, yolunuz açık olsun.